Ee, Prenses Tycoon oynayacağız da hangisini seçeyim? Ariel mi? Merida mı? Rapunzel seçmişler. Tiana seçmiş. Mulan seçmişler. Ay ya Ariel! Kap ama. <laughs> Bakalım arkadaşlar, bu Cinderella ya değil ya, Merida diyelim. Arkadaşlar Merida hangisiydi? Kıvırcık saçlı. Ee, kıvırcık saçlı mıydı? Sanırım o ya. Merida olduk arkadaşlar. Hangisi Merida bir, bir şey bile yok. Arkadaşlar keşke Robux'ta olsaydı. <laughs> İyi. Hayır. Bu Robux değil. Hayır. Robux'ta olsam bile bunu almam. Arkadaşlar bir gruba girmek istiyorum. Robux kazandırıyormuş ama kuzenim Efe söylemiyor grup adını. Efe bu videoyu izlersen ne olur söyle. Yeter artık. Ne? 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 Ah. Ne? Ne? Arkadaşlar böyle bir taktik var. yüz kırk lira. <laughs> yüz elli. Bir on lira daha verir misin? Arkadaşlar on lira borç verir misin? otuz beş. seksen oldu. Ama az daha biriktireceğim. Eh, arkadaşlar ben bir iki dakika Tycoon'u düzenlesem mi? Evet. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dört yüz on liram oldu ve şunu alacağım. Aa, dört yüz on lirayla aldım. Şok edici söz. Ama iki yüz altmış liram var. Şu an üç yüz liram yok. İyi. Arkadaşlar bundan sonra videoyu durdurmayacağım. kırk, altmış, yetmiş, seksen derken aldım. Hadi aldım, eyvallah. Arkadaşlar bunu da şey, gelme. Gelme. Gelme ya. Bu ne yapıyor? Burası benim. Kardeşim. Burası benim. Kardeşim burası benim mekan. Değil. Kardeşim gider misin? Hadi kardeş hadi. Yürü uza.
Hadi kardeşim. Uza. Hadi kardeşim uza. Uza. Çok şükür. Ya. Ay arkadaşlar lafta anlamıyor. Vallahi Robux'lu gelirse umurumda mı ya? Robux'lusu ne, ne yapayım? Ne yapayım? Bakayım. Oo! Arkadaşlar Strongest şarkısını biliyor musunuz acaba? Neyse bir e, gança videomda gösteririm. Niye? Arkadaşlar e, şarkıların adlarını da yazacağım başlara. Niye? Belki sevdiğiniz şarkı olursa oradan bakarsınız adlara. Niye? Niye? Arkadaşlar ben bugünler Ganca'ya özeniyorum. Çünkü e, Ganca'da çok güzel şeyler oluyor. Çok güzel oluyordu yani. Ro arkadaşlar alamayınca hemen Robux, alamayınca hemen Robux. Aha iki K olduk. iki bin mi? Aldım. Niye? Nasıl kırk beş? Nasıl ya? Hadi. Ne? sekiz yüz seksen lira mı olmuş iyi tarafından bakarsak? Ya. Niye? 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 Hadi üç K olduk. Yuppie. Arkadaşlar keşke e, YouTube kanalımda üç K <laughs> olsaydı. Arkadaşlar en büyük dileğim bin K olmak. YouTube'da. Niye? Hı. Niye? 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 Ultra Dropper diyor. Üzgünüm kardeş, seni alamam. La ben bunları niye almadım?
Hı. Neden? Hayır kardeşim, Robux istemiyorum. Heh, iki K oldum, bakalım alabilecek miyiz? Heh, bunu da. Kaç diyor? bin dokuz yüz değil. Hı, iki K olduk. üç K. dört. dört. Um. <gasps> Dur dur. Arkadaşlar benim bir taktik var. Hı. Bat. Gelebiliyor musun? Hayır. Kapak. Hayır. Ya. Üzgünüm kardeş. Bir hiçbir şey alamıyoruz ki. Bitti dropper. Allah. E, yok bitmemiş. Bu canları daha da yükseltmek gerek. Ya. Kardeşim gelme. Anlamıyor musun laftan? Git. Tövbe bismillah ya. Kardeşim git diyorum. Başımıza bela aldık arkadaşlar. Kardeşim sen musalla psikopat mısın? Gider misin ya? Silahlısın diye öldüremezsin. Arkadaşlar bugün bir savaş yapılacak ama tek bir kan dahi dökülmeyecek. Yine. Aynı parmak savaşı gibi. Ha arkadaşı da geldi. Hı. Arkadaşlar ben Öykü ve Ceylin e, bütün arkadaşlarımı çağırırsam bunlar için içlerine göçerler ha. E, bulaşmasınlar bana. Oha duydular mı lan acaba? Niye? Niye? Merida bilmem kim. İnşallah kıvırcık saçlıdır. Amin. Arkadaşlar benim en çok sevdiğim kıvırcık saçlı herhalde adı Merida. Onu Merida'yı çok seviyorum işte. Hani atıyla olan, annesi ayıya dönüşen. Onu diyorum. Niye? İyi. Eh. Arkadaşlar hiç prenses e, onu o kızı izlemeyen varsa söyleyeyim. Aman boş ver. Bir, bir sonraki videomda izletirim. Hı.
Ya. E bitti. Arkadaşlar bitti Tycoon. Böyle Tycoon mu olur lan? E bitti. Bitti. Ha. Ya bu da Robux, bir dakika. E hepsi Robux'lu. Arkadaşlar sanırım Tycoon bitti. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geliyoruz o zaman. Ee, kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.